Heyecan verici elbette. Sizleri e, burada çok yakın zamanda aslında tamamlanmış haliyle İstanbulluların hizmetine e, açacak olduğumuz İstanbul Planlama Ajansı'nda ağırlıyoruz. E, bu kampüs e, bence İstanbul için çok değerli bir kampüs olacak. Hayalimiz bu. E, topluma ait, toplumun bütün katmanlarına ait bir alanda İstanbul'un konuşulduğu, tartışıldığı e, bir e, merkeze dönüşsün istiyoruz. E, ve İstanbul'un artık belirsizlikten e, kurtulduğu ve e, mutlak insanların, yaşayanlarının e, sesinin çıktığı, sadece seçilen kişinin ya da çevresindeki e, bir avuç insanın değil, e, her an, her daim e, demokratik bir şekilde İstanbul'un içerisinde olan seçenlerin de sesinin çıktığı bir alana dönüşsün istiyoruz İstanbul Planlama Ajansı. Tabii e, şu anda e, son hazırlıkları sürüyor. Biraz e, bu gördüğünüz güzel doğal alan yaklaşık yetmiş bin metrenin üzerinde seksen bin metreye yakın bu alanın e, tümden araçtan arınmış ve e, insan e, yaya odaklı e, elektrikli bir kısım e, mini araçların kullanıldığı ve de bisikletle e, daha çok e, ulaşımın sağlandığı kendi içerisinde birimlerin olduğu bir merkez olmasını çok arzu ediyoruz. Onun için arkadaşlarım bu çalışmaları sürdürüyorlar ve aslında içerisinde Vizyon iki bin elli Ofisi, İstanbul İstatistik Ofisi, Sosyal Politikalar Merkezi, Enstitü İstanbul ve Kamusal Tasarım Ofisi şeklinde birimlerin oluşmasıyla çok değerli bir merkez olacağını diliyoruz, istiyoruz. Daha önce başkanlık konutuydu. Biraz fazlasıyla büyüktü aslında bir başkanlık konutu için. E, tabii ki bir lojman olabilir İstanbul'da başkanın ama burası fazlasıyla büyüktü. Böyle bir değişime karar verdik burada. E, İstanbul Senin e, kavramı bizim başlangıçtan beri e, vermek istediğimiz mesaj. E, ve kendi belediye başkanlığım süresince de ilçe belediyesi döneminde de faydalandığım en üst e, bilgi ağı nedir derseniz orada yaşayan insanlar olmuştur. Bu bazen en küçük e, çocuktan en yetişkinine ya da en deneyimli, en bilgili, en o, e, iyi eğitim almış insanından E, belki sokakta satıcılık yapan bir e, hemşerimize varıncaya kadar bazı hizmetlerin yön vericisi olduklarında direkt insanların ihtiyacına dokunan e, kararları almış ve o kararların karşılığını görmüş belediye başkanıyım. E, bu yönüyle insanları dinlemeyi ama e, böylesi büyük bir mekanizmada da, yani İstanbul gibi büyük bir organizasyonun içerisinde dinlemenin mekanizmalarını kurmayı hedefliyoruz aslında. E, bu bir küçük kasabada ya da bir ilçede mümkün olabilir ama böyle büyük bir metropolde bu mekanizmaların kurulması çok çok önemli. E, işte burası aslında bunun bir oluşumunu sağlamak. Elbette ki ilk adımını attığımız kent konseyimiz e, ve buna benzer bir takım e, demokrasinin belki simgesi olan kurullarımızın varlığı değerli ama sürdürülebilir böylesi bir alanın e, oluşması eminim ki bize çok çok büyük katkı e, sunacak. Derinlemesine felsefemizin hangi prensiplerin üzerine oturması gerektiği noktasında biz İstanbul'u adil, yeşil ve yaratıcı bir kent olması noktasında bir tanımla seçim döneminde propagandamızı yapmıştık. Bu üç ana unsurun birçok duyguyu kapsayacağını, beklentiyi kapsayacağını düşündük. Bütün seçim döneminde veya sonrasında oluşturduğumuz birçok kavramın elbette ki değişebileceğini, elbette ki yenilenebileceğini de biliyoruz. Az önce sunucu arkadaşımın da ifade ettiği gibi kesinlikle artık yaşamın merkezi kentler ve her şey artık kentlerde olup bitiyor. Bence Türkiye'de şehirlerde yaşamın oranı en az yüzde seksen beş seviyesinde. Yani istatistikler biraz altında bunu söylese de ben öyle olmadığını düşünüyorum. Yüzde seksen beş belki üstüne doğru tırmanıyor. E bunun iyi bir şey olmadığını da kabul edelim. Yani kırsalın tümden terk edilmesi bir ülke için bence çok büyük bir tehdit. E zaten İstanbul odağında baktığımızda meseleye Marmara'nın civarında yerleşen yedi kentin merkezlerine baktığımızda bir de üstüne Türkiye'de neredeyse üç insanın birinin yaşadığı bir bölgeden bahsediyoruz. Yani otuz milyona doğru giden bir bölgeden bahsediyoruz ve bu bölgede işte malum son önümüze gelen tehdit bir müsilaj meselesiyle Marmara'nın kurtuluşunu konuşuyoruz.
Ee, ve davullarla, zurnalarla Marmara Denizi'nin üzerinde biriken müsilajı temizledik diye zafer naraları atmaya kalktık. Bunların hiçbirisi elbette ki ne doğru ne de bir sonuç alınabilir bir metot. Esas olan sistemin tümden yenilenmesini sağlamak ve bu yolculuğu başka bir eksene doğru çevirebilmekte. O bakımdan e, biz gelecek vizyonunu çok önemsiyoruz. İlk Beylikdüzü'nde belediye başkanı olduğumda arkadaşlarıma şehrin geleceğini mutlak tasarlamalıyız deyip iki bin on dört yılında hemen iki bin otuz vizyonunu çalışalım demiştim. Ee, iki bin otuz vizyonunu çalışmaya başladığımızda ve iki bin on beşte bunu toplumla paylaşmaya ve onların geri dönüşlerini almaya başladığımızda açıkçası ilk espri e, İmamoğlu iki bin otuza kadar Beylikdüzü'nün belediye başkanı olmak istiyor galiba diye yerelde tartışılmıştı. E, yani bugün iki bin ellinin öyle bir amacı yok, onu söyleyeyim. E, iki bin elli vizyonunun tek amacı var, geleceği gerçekten hep beraber analiz edebilmek. Geleceğini bilmezse gerçekten şaşkınlık yaşıyor kentler. Ve e, biz o hayali insanımızla beraber kurgulamazsak, sahibi yapmazsak, işin kötüsü bir vizyonu kaleme kağıda alsak da sahibi de olmuyor. Dolayısıyla sadece sizlerin katkısıyla biz bunu kaleme almak istemiyoruz. Aynı zamanda on altı milyon İstanbullunun bunu sahiplenmesini de istiyoruz. Ve bunu başarmak istiyorum. Yani arkadaşlarım iki bin elli vizyonunu, Vizyon iki bin elli çalışmasını ne kadar önemsediğimi bilirler. Çünkü ben insanlara şunu hissettirmek istiyorum. Mevcut durumumuz bu arkadaşlar deyip haritada mevcut durumumuzu göstermek istiyorum. Tasarlanan bazı unsurlarıyla kentin geleceğindeki tehditleri de göstermek istiyorum. Yani biz böylesi bir dünyaya doğru gidiyoruz ve buna dur demeliyiz demek istiyorum. Bunu da sizlerin, sizin gibi çok kıymetli bu şehrin yaşayanlarının katkılarıyla yapabilirim ancak. Ben sözcünüz olmak istiyorum. Yani Vizyon iki bin ellinin ya da iki bin elli e, senesindeki Türkiye arzusunun sözcüsü olmak istiyorum. Yani ben Kanal İstanbul meselesine karşı çıkarken veya başka unsurları sıralarken zerre siyaseti düşünmüyorum. iki bin on üç yılında bir televizyon programında tesadüfen daha hiç kimse dile bile getirmezken kanal meselesi, hiç kimse derken sizleri tenzih ediyorum, siyasi alan ciddiyete almadığı bir dönemde ben bir on on beş dakikalık bir görüntümü bulup geçen bana getirdiler. Vallahi aynı cümleleri sıralamışım.
Yani bugün neyi söylüyorsam aynı cümleleri, aynı kaygıları dile getirmişim. Belki bir siyasi görevim vardı, bir partinin ilçe başkanıydım ama bir aslında vatandaş olarak, yani bir insan olarak duyduğum kaygıları o gün dile getirmiştim sadece. O bakımdan şu anda aynı kaygıları dile getiriyorum. Dolayısıyla İstanbul rastgele ya da e, şu köşeyi dönünce neyle karşılaşacağını bilmeyen bir kent olamaz. Burası dünyanın en güzel kenti. En kadim, en maneviyatı yüksek, tarihi zenginliklerle dolu kenti. Dolayısıyla e, bu konuda artık bu şehrin kendi kurallarının olduğu bir nevi kent anayasası diye tariflediğimiz bir değişmez kuralların olduğu bir e, zemine oturması gerektiğini yürekten düşünüyor, inanıyorum. Onu da başaracağımızı e, şimdiden hissediyorum. Tümden bu duygunun belki en sempatik dile geliş biçimi İstanbul senin e, duygusu. Her yerde bunu yazıyoruz. İnsanların bu kentin sahibi olduklarını hissetsin istiyoruz. Yani bir siyasi irade, bir siyasi kimlik, bir kişi her şeye karar verir duruma geldiği bir ortamın çok sıkıntılara gebe olduğunu, bizleri nasıl tehditlere doğru sürükleyeceğini bence hepimiz artık yakinen biliyoruz. Dolayısıyla bizim böyle bir tehditle bir daha karşı karşıya kalmama mekanizmaları için bugün burada toplandık. Mekanizmaların oluşması için. Ben bazen ortak akıl meselesini, bazen değil çoğu zaman kendi yönetim anlayışımda ki yakın çalışma arkadaşlarım bilirler, ortak akıl mekanizmasını en değerli mekanizma olarak e, hisseden bir belediye başkanıyım. Gerçekten belki çok e, herhangi bir güncel konuda bile bazen yirmi, yirmi iki, yirmi üç kişilik masalar kurduğum oluyor. Her tarafı dinlemek e, istediğimin aslında bir göstergesi bu. Arkadaşlarıma e, bir öneri mektubu yazdım yönetici arkadaşlarıma geçen hafta ve orada bir maddesinde bir ortak aklı e, ortaya koyarak sadece kendi aklına güvenen ve hiç kimsenin aklını masasına davet edip paylaşmasını sağlamayan hiç kimse benim yol arkadaşım olamaz. O bakımdan kendi çalışma arkadaşlarıma bunu söylerken bu ortak akıl mekanizmasının bir kentte varlığı gerçekten hem benim görevimi yapmama, iyi yapmama teminat olacak hem de bu kentin geleceği adına yanlışları, hataları ya da trajik sonuçları en aza indirecek, hatta belki bertaraf edecektir. Tabii insan kendi kişisel yaşamında, iş dünyası ile ilgili kendi kişisel alanında e, çok özgür davranabilir, kendi başına kararlar alabilir. Ona kimsenin bir şey diyeceği yok ama böylesi bir kamusal alanda E, mutlaka e, bu ortak akıl mekanizmasının işlemesi lazım. Ticaret yapıyordum. E, babamla bazen tartışmalar yapardık. E, baba oğul ortaklığımız var, otuz seneyi aşkındır. E, çok sıkıştığında babam en iyi kararı üç kişi verir derdi. E, ama birisi raporlu, biri izinli olacak diye ilave ederdi. Bu iş dünyası ya da kişisel alan ama <laughs> siyasi alan böyle değil. Bu yönüyle e, sizler buradasınız. Lütfen katkılarınızı en üst seviyede bizimle paylaşın. Burayı zenginleştirin. Burası sizin. Buraya ne katılabilir, ne eklenebilir lütfen bizimle paylaşın. Zihinsel, düşünsel olarak e, çok e, şık e, bir alan olduğunu görüyorum. Geleceğe burası yaşatsın istiyorum. Ormanıyla, ağacıyla, yeşiliyle, bir araya geliş biçimleriyle, ofisleriyle. Çok değerli dijital kütüphanemiz, farklı toplantı alanlarımız burada şu an yapılmakta. Ee, sizlerin katkısıyla daha da güzelleşeceğini görüyorum. Heyecan duyduğum bir yer. Bir buçuk sene yakındır buraya emek veriyoruz. Ne olsun diye e, arkadaşlarıma e, sorduğumda farklı düşünceler geldi ama en son e, o üç kişinin karar verme biçimi üzerinden değil ama ben buranın planlama ajansı olacağına dair bir niyet ortaya koydum. Ee, Emrah arkadaşım da e, ya dedi birçok arkadaşımız bu iş Taksim'de, işte merkezde, Beyoğlu'nda, ya dedim yapmayın, burası İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi. Florya kaldı ki Marmaray'ın e, bir istasyonu burada toplu taşıma kapısına geliyor e, diye ikna ettik bir kısım arkadaşlarımızı ama sonrasında çok sevildiğini de görüyorum. Evet, trafik sorunumuz ama bir yandan bunu da aşmaya çalışıyoruz hep birlikte İstanbul'a katkı sunarak. Zaten Vizyon iki bin ellide mutlak konuşacağınız şeylerden birisi de İstanbul'un e, ulaşımı olacaktır diye de düşünüyorum. Başarılar dilerim. Katkınızı çoğaltın. Burası sizin. İstanbul'un her yerinin sizin olduğu gibi burası da sizin. Lütfen e, bu zenginliği büyütelim, arttıralım ve sonuçlarını sizlerin sözcüsü olarak kentliye aktarmak, geleceği tehdit eden unsurları göstermek ama aslında böyle yürüdüğümüzde de böyle bir şehre sahip olabileceğimizi hissettirmek istiyorum. Bunun e, önümüzdeki süreçte yeni neslin e, en kıymetli verisi olacağını da biliyorum. Bu veriyi bizim onlara vermek zorunluluğumuz var. E, ondan sonrasını yeni nesile bırakmak doğru olacaktır diye de düşünüyorum. Tekrar başarılar diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.